Değerli basın mensupları, toplantımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün Eylül ayı enflasyon rakamları açıklandı. Bu nedenle bugünkü basın toplantımızda enflasyon rakamlarını Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in ve iktidarın enflasyonla mücadelesini rakamlar üzerinden değerlendireceğiz. Enflasyon gerçekten kontrol altına alınabiliyor mu? Gerçekten enflasyonla mücadele ediliyor mu? Yoksa bir takım rakam oyunları ve göz boyamalarla her konuda olduğu gibi enflasyon konusunda da vatandaş yanıltılıyor mu? Bunu anlamaya çalışacağız. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, ülkemizin son yıllarda üzerinde en fazla tartıştığı konulardan birisi hiç şüphesiz enflasyon. Öyle ki enflasyon verileri ve üzerindeki tartışmalar memlekette herkesi ekonomist yaptı. Enflasyon, hiperflasyon, stagflasyon, dezenflasyon, reflasyon, deflasyon. Bu dönemde o kadar çok kavram hayatımıza girdi ki hepimiz mecburen birer enflasyon uzmanı olduk. Ancak bugün bu basın toplantımızda biz bu kavramlara bir yenisini eklemek istiyoruz. O da dürümflasyon. Bu yüzden bugünkü basın toplantımıza elimde gördüğünüz tavuk dürümle geldik. Peki neden? Çünkü gerçek enflasyonu en iyi anlatacak kavram ne hiperflasyon, ne stagflasyon, ne dezenflasyon. Olsa olsa dürümflasyondur. Öyle neoklasik açıklamalara, heterodoks yaklaşımlara, epistemolojik kopuşlara gerek yok. Bizim dürümflasyon hesabımız çok basit bir matematiğe dayanıyor. Dürümflasyon verisi bir öğrencinin devletten aldığı bursun tavuk dürüm sayısına bölünmesiyle elde ediliyor. Bu konuda arkadaşlarımızla bir çalışma yaptık. Yaptığımız bu çalışmada gerçekten çok çarpıcı dürümflasyon rakamlarına ulaştık. Buna göre bugün ülkemizde bir öğrenci, bir üniversite öğrencisi üç bin lira K Y K bursu alıyor. Ortalama bir tavuk dürümse yerine, bölgesine ve gramajına göre değişiklik gösterse de yüz lira ile iki yüz lira arasında değişiklik gösteriyor. O yüzden ortalama yüz elli lira üzerinden hesapladık. Buna göre elimdeki grafikte de göreceksiniz. AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılında Türkiye'de bir öğrenci aldığı K Y K bursuyla tam seksen altı adet tavuk dürüm alabiliyordu. Peki yirmi üç yıl sonra bugün durum ne? Bugün aynı öğrenci iki bin yirmi beş yılında aldığı K Y K bursuyla sadece ve sadece yirmi adet tavuk dürüm alabiliyor.
Peki ekonomimizin kurtarıcısı, son enflasyon bükücü, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek döneminde dürümflasyon ne olmuş? Biliyorsunuz Sayın Şimşek Haziran iki bin yirmi üç tarihinde büyük beklenti ve vaatlerle ekonominin başına getirilmişti. Tek önceliği vardı, enflasyon canavarını kontrol altına almak. Peki iki yılda, yani Sayın Şimşek döneminde dürümde durum ne olmuş ona bakalım. Sayın Şimşek'in göreve geldiği Haziran iki bin yirmi üçte bir üniversite öğrencisi aldığı K Y K bursuyla otuz bir adet tavuk dürüm alabiliyordu. Bugünse iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde aynı öğrenci aldığı K Y K bursuyla sadece ama sadece yirmi tavuk dürüm alabiliyor. İki yıldaki kayıp dürüm sayısı tam on bir adet. Şimdi Saadet Partisi olarak çok basit ama çok net bir soru sormak istiyoruz. Gençlerimizin, öğrencilerimizin dürümlerini kim yiyor? Son yirmi üç yılda kırk altı dürümümüz, son iki yılda ise on bir dürümümüz nereye gitti? Eğer gerçekten enflasyon düşüyorsa bizim dürümlerimiz neden artmıyor? Eğer gerçekten ekonomi büyüyorsa bizim porsiyonlarımız neden küçülüyor? Bu basit ama hayatımızın gerçeği olan sorulara cevap bekliyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bu arada basın mensupları, kameraman arkadaşlarımız için basın toplantımızın hemen ardından tavuk dürüm ikramı olacaktır. Saadet Partimizin ikramıdır. Afiyet olsun. Hepinize katılımınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum.